Gel gel.
Abi evde yatıyordum. Bir anda bir patırtı kütürdü oldu. Çocuklar baba kaza oldu dedi. Aşağı indim, araç yerinde yoktu. Bahçeye uçmuş. Daha sonrası zaten polis geldi, ambulanslar geldi. Bir araç benim arabaya vuruyor. Ondan benim arabayı bahçeye uçuruyor. Ondan sonraki benim önümdeki aracı çarpıyor. Üç araba peş peşine kazaya karışıyor yani o şekilde yapıyor abi. Benimki pert de bilmiyorum öbürleri nasıl. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Yani yapacak bir şey yok abi artık. Yani çoluğa çocuğa bir şey olmadı ya. Çok şükür en azından tek şeyimiz o.
Abi bir araba burada sollamaya çıktı herhalde. Direksiyon hakimiyetini kaybedince de yandaki araçlara vura vura işte böyle bir mağduriyet yaşandı, yani kaza oldu. Abi 4 araç, ikisi ağır hasarlı herhalde. 3 yaralı olması lazım şoförlerle beraber. Onlar da şeydelermiş, hastanedelermiş.